Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte odamı size tanıtacağım. Hadi başlayalım. Kapım var burada. İşte şu okul pantolonum, normal pantolonum, ceketim, ceketim, şapkam. Burada çantam var. Kapı anahtarım kilitli. Kapı anahtarımın böyle güzel bir şeyi var. Hmm, işte ipi var. Pembe. Pembe okul çantam. Tahta çöpüm. Burada pantoflarım var. Tek gitmiş yatağın altına. Bir de yerden ısıtma olduğu için yani çok giyemiyorum. Burada benim yine pembe ceketim var. Burada da pembe eşyalar. Ay. Ay. Şimdi bunlar benim gündelik giydiğim kıyafetlerim. Ben evde bunları giyiyorum ama şu an marketten geldiğim için değiştirmedim. Bunlar da pijamalarım. Burada topum falan var. Şurada da basketbol topum. Burada sandık. Annem yapmış bunu. Ben gündelik giyiyorum evde. Şu an marketten geldiğim için üstümü da değiştirmeye zaman olmadı. Pijamalarım var. Ve pembe yastığım, pembe yastığım, pembe yorganım, pembe çarşafım. Ve kedili bir şeyim var. Burada tanıdık geldi mi? Evet, bu kaşıklık. Annemin çöpe atacağı kaşıklığı nasıl değerlendiririm? Ve ledlerim var. Bunları daha takmadım. Daha takarım. Burada da öyle kaşıkla değerlendirme şeklim. Sakızlar var. Bunları daha açmadım ben bunu. Şu tokalarım arkadaşımdan hediye gelmişti. Ben taşımadan önce. Ve Barbie'li parfümüm. Yani tabii ki ne hesabıyım ya ben. Ve burada yani takvim var ama şu kadarını göstereyim ben size. Gerisinde çünkü sınıf arkadaşlarım, yani eski sınıf arkadaşlarımın fotoğrafları var. Öyle. Burada şöyle güzel bir beyaz dolabım var. Pembe değil. Burada da yine beyaz dolap. Yani zaten benim odamda beyaz, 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 beyaz takım gibi diyebilirim. Ama çoğu eşya pembe. Böyle bir tane rafım var. Burada sınav tarihleri yazıyordu. Ama sonra işte tamam, ben de videomu çekip geliyorum. Abi masa şimdi rahat bırakmıyorum ben. Rafım. Sonra burada yine bitmiş bir sakız paketim var. Ben bunları hep değerlendiriyorum. Benim böyle bir tane var. Ve yani Galatasaray kalemim. Ve burada beygir su var. Bu beygir su gördüğünüz gibi sanal bebeğim. Benim okul cüzdanım çok tatlı değil mi? Pembe. Ve burada Nursu var. Gacık suda da yiyorum ben bunu. Güllü bir lamba. Ve okuduğum kitap var şu an. Bayağı böyle bitirdim. Şuradayımdır. Evet, buradayım. Telefonum normal bir telefon. Ve seksekli böyle bir Elsa'lı Annalı halım. Ben çok seviyorum bu halıyı. Altında yine çiçekli böcekli bir halı. Ve yatağım. Ben yatağımı çok seviyorum. Çünkü pembe. Gördüğünüz gibi. Hatta şurada benim ım, yazım kılavuzu, sözlük, imla kılavuzu, atasözü ve deyimler ıı, kılav, kılavuzlarım var. Şunlar. Şu luk luk bir tane oyun. Şurada kırtasiye malzemeleri. Boncuk setim. Oyuncağım ve ikinci kitaplar bunlar da işte. Meb'in ikinci kitapları. Odamda böyle. Burada taburem var yine. Yukarıdan evet kitapları almıştım o yüzden. Ve benim kalemliğim. Bu da benim aldığım plaket. Böyle herkese verdi tabii ki hoca. Gördüğünüz gibi. Bu da böyle çorap gibi bir şeyden yaptım ben bunu. Böyle bileğime takıyorum. Güzel oluyor. Hani böyle futbol oynayanlar şuraya bir şey takıyor ya. Takım başkanı mı ne oluyor? Kaptan mı ne oluyor? Onun gibi. Şu an takamadım vallahi, hiç uğraşamayacağım. Ve size bir şey göstereceğim. Bu da benim yaptığım yaptığım bir oyuncak ev. Şöyle ev. Şöyle kapısını açabiliyoruz. Açıl lan. İçinde yine pembe örtü. Burada bir anahtarlık kromili. Burada böyle çıksana. Tek elle zor oluyor. Burada bir tane böyle fare, hani böyle şey faresi var ya, bilgisayar faresi, ona benzeyen bir silgi kedicim, aynı zamanda kalem tıraş kediciğim var. Öyle. Şimdi ben bunları tekrar geri koyayım. Evi beş numara. Ve de beş numaradayız. Camları var, pencereleri. Ben yaptım bu arada camını, penceresini, kapısını, her şeyi babamdan yardım alarak. Evet öyle. Masam ve rafım. Başımda zaten priz var ha. Burada yatağım. Günlük giydiğim kıyafetler, pijamalarım. Ama şu an hiçbirini giymiyorum çünkü dışarıdan markete gitmiştik. Oradan geldik dediğim gibi. Ay çok gözükmesin. Odamda hatta böyle pembiş bir avizemiz de var. Dur netlerse. Ay. Avizenin rengi pembe ama şüphe etmeyin. Çiçekli pembe bir şey. Yani odamın tamamı böyle. Sizce odam nasıl? Bence ben çok seviyorum odamı. Hatta benim odam balkona bakıyor. Onu da göstermeyi unutmayayım size.
Böyle. O zaman kanala abone olup o zaman kan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Abone olun. Bay bay.